Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Buyur otur.
Abi elinizde bütçeme uygun kiralık daireniz var mı?
Kardeşim kiralık dairemiz var ama bütçen nedir senin?
Doğrusunu söylemek gerekirse abi ben depremzedeyim. Depremde evimi kaybettim. Daire ne kadar uygun olursa benim için o kadar iyi olur abi.
Çok geçmiş olsun kardeşim. Allah bir daha bu acıyı yaşatmasın.
Amin abi.
Bak kardeşim, elimde üç tane kiralık daire var.
Abi fiyatları nasıl?
Kardeşim dubleks var on sekiz bin lira fiyatı. iki artı bir daire var on beş bin lira fiyatı. bir artı bir daire var on bin lira fiyatı.
Bu kira fiyatları çok pahalı be abi. Ben bu kiraları ödeyemem ki.
O zaman sana nasıl yardımcı olabilirim ki?
Abi elinden ne geliyorsa yap be abi. Tabii yapabileceğim bir şey varsa.
Aslında kendime ait bir dairem var. Ama siz kaç kişisiniz kardeşim?
Ben varım, bir de iki çocuğum var.
Eşiniz yok mu?
Sizlere ömür depremde eşimi kaybettim. Ben de iki tane çocuğu aldım, İstanbul'a geldim.
Peki çalışıyor musun kardeşim? İşin gücün var mı?
İyi bir iş bulamadım abi. Ben de günlük işlere gidip geliyorum.
Peki çocuklarla şu an nerede kalıyorsun?
Kardeşimde kalıyorum abi. Onların evi de çok ufak. Ne kadar kalabilirim ki?
Anladım kardeşim. Sana o zaman şöyle bir iyilik yapayım. Kardeşim kendime ait olan daireyi sana altı aylığına o zaman kira almadan vereyim, otur. Sana iş konusunda da yardımcı olacağım elimden geldiği kadarıyla.
Allah razı olsun abi. O zaman ben kalkayım. Bana müsaade abi.
Bir dakika bakar mısın kardeşim?
Buyur abi.
Kardeşim yanlış anlama da şunu al, birkaç gün idare edersin.
Gerek yoktu be abi.
Al kardeşim al. İnsanlık öldü mü?
Allah razı olsun abi. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.